Aslında yani Öcalan'ın Türkiye'ye getirilişi Türkiye'nin bir yaptığı operasyon sonucu değildi. Bunu herkes biliyor. Yani uluslararası bir çalışma, komplo, adına ne derseniz deyin. Aslında Türkiye'ye iade edilmesi mümkün olmayan, olmaması gereken bir kişiydi. Çünkü Türkiye'ye iade edildiğinde zaten gözaltına alınacağı ya da işkence göreceği tehlikesi, uzun yıllar, hatta o zaman idam cezası vardı Türkiye'de, idam edilebileceği tehlikeleri ve endişeleri olması boyutuyla normalde iade edilmemesi gereken bir kişiydi. Yani uluslararası hukuka göre, ama gönderildi bir şekilde Türkiye'ye, iade edildi. Yani iade edildi biçiminde olmadı hukuki şekli ama biz biliyoruz ki bu gelin alın burada dendi ve Türkiye gitti aldı ve buraya getirdi. Yani bu en başından itibaren hem uluslararası hukukun ihlali söz konusuydu hem de Türkiye'nin kendi iç hukukunun ihlali söz konusuydu. En başından itibaren yani Öcalan'ın Türkiye'ye getirilmesi, gözaltına alınış şekli, gözaltında yaşananlar ve ardından tutuklanması, tutuklanmasının ardından yaşananlar, hem avukatların yaşadıkları avukatları olarak hem kendisinin yaşadıkları tamamen iç hukuka da aykırıydı. Yani biz tabii bir grup avukat, Medet Serhat'ın liderliğinde diyeyim, biz yıllardır bir araya gelir, büyüklerimizle, bizden büyük üstadlarımızla toplantılar yapardık. Baro seçimlerinde bir araya gelirdik. Yani bir Kürt avukatlar grubu oluşmuştu artık ve biz hakları ihlal edilen, tutuklanan Kürtlerin hangi kesimden olursa olsun, çoğunluğu PKK Davalarıydı. Bu davalara Kürt avukatları olarak giriyorduk. Ve Öcalan'ın Türkiye'ye getirilmesiyle birlikte de ilk getirildiği andan itibaren biz basın tarafından zaten aranıyorduk. Siz avukatı mısınız? Avukat ne zaman açıklayacaksınız avukatlığınızı filan diye. Şimdi tabii o günler çok korkunç günlerdi. Yani sokaklarda insanlar linç ediliyor, büyük saldırılar yaşanıyor. Beşinci günüydü çünkü 7 gün dolduktan sonra baro avukat atayacaktı. Biz tabii ne yapacağız? Herkes kendisi düşünüyor ama bir araya gelemedik. Çünkü çok başka bir ortam vardı. İşte 5. günü akşamıydı. Osman Baydemir beni aradı. Biz o zaman ikimiz de İHD Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorduk. O beni aradı. Gece yarısı böyle nerede buluşalım diye konuştuk ve kimse anlamasın niçin buluştuğumuzu diye böyle çok lüks bir restorana gittik. Tabii biz aslında orada böyle komikti de çünkü çok böyle sosyetenin geldiği bir yer ve ikimiz buluşup orada buluşup işte bu konuyu konuşuyoruz. Aslında hiç böyle açık bir şey konuşmadık. Sadece Osman bana dedi ki var mısın dedi. Varım dedim ben de. Bu kadar. Var mısın? Varım. O zaman yarın ne yapıyoruz? İşte TOHAV'da toplantıya çağıralım arkadaşları dedik ve ilk 12 avukat biz bir araya geldik. İşte bazı avukatlar önce çekincelerini sundular. Hani nasıl olur, nasıl yaparız ve ilk işte biz ertesi günü, o zaman Devlet Güvenlik Mahkemesi vardı. Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne gittik. O tarihlerde Ahmet Zeki Okçuoğlu vardı. Ahmet Zeki Okçuoğlu daha böyle daha muhalif bir çizgide duran bir Kürt avukattı yani. O ben de katılacağım, ben de bu savunmaya katılacağım deyince biz Osman'la çok sevindik çünkü onu dedik ön plana koyarız. Hani bize zaten <laughs> çünkü çok saldıracaklar. Ve biz Ahmet'i sözcü yaptık. İşte Ahmet, ben, Osman Baydemir savcının odasına girdik ve dilekçemizi verdik. Biz Öcalan'ın avukatlarıyız ve kendisiyle görüşmek istiyoruz diye. Yani savcı o kadar sinirlendi ki, DGM savcısı, yani koltuktan düşüyordu önce böyle, adam bir sendeledi. Yani hani bu nasıl cesaret, yani siz nasıl ben onun avukatıyım diye geliyorsunuz gibilerinden bize böyle nefretle bir baktı. Sonra ayağa kalktı, odanın içinde böyle bir yürüdü. Sonra dedi ki tamam dedi, havale etti dilekçeyi ve biz gönderdik, Ankara DGM yetkiliydi. İşte böyle başladı. İnsan Hakları Derneği Genel Başkan Yardımcıları olduğumuz için Osman'la benim gitmemizi dernekte istemedi. Çünkü derneğe yönelik de saldırılar başladı.
Aynı zamanda özellikle istemedi
İlk Çok. Biz evlerimize gidemedik 6 ay. Yani evimizin önünde bekliyorlardı öldürmek için. Benim o evime boydan boya Türk bayrağı falan asıldı. Yani çok acayip günlerdi. Yani sokakta yürürken saldırıyorlardı mesela. Böyle şeyler yaşadık. İlk Hatice Korkut ve Ahmet Zeki Okçuoğlu görüştüler. Yani ilk görüşmede ben onun şeyi hatırlıyorum en çok. Yani sakin olun, şey davranmayın. Hani böyle radikal davranmayın. Hani daha uzlaşabilir bir şekilde konuşun insanlarla, anlatın benim durumumu filan gibi şeyler söylemişti. Ve biz onun üzerine ilk basın toplantımızı yaptık işte Sultanahmet'te. Basın konseyinin bir yeri vardı ve biz basın açıklamamızı yapmaya gittiğimizde önü ülkü ocaklarıyla doldurmuşlardı. İşte bize yönelik tehditler, küfürler, hakaretler, ölüm çağrıları. Biz o şekilde girdik. Hatta Osman Baydemir giremedi çünkü onu linç edeceklerdi orada. Neyse Osman'ı da bir şekilde aldık içeri. O tarihlerde Med TV vardı. Yani böyle canlı yayın olanağı falan yoktu ama Med TV tabii vermek istiyor basın toplantısını. Daha sonra vefat eden avukat arkadaşımız İmam Şahin, masanın altına İmam Şahin'i yatırdık. Basın toplantısı masasının altına yattı. Elinde cep telefonu. O cep telefonunu böyle tutuyor. Basın toplantısı yapılırken biz de Med TV'ye canlı ses kaydı basın toplantısı gönderildi. İşte basın toplantımızı yaptık. Faşistler daha da yoğunlaştı sayıları, ölüm çağrıları. Yani çıktığımız anda öldürecekler. Öyle bir durumdayız. Sonunda şey oldu, Ahmet Zeki Okçuoğlu şey dedi, arayın dedi Amerikan konsolosunun, Türk devleti bizi korumuyor, ben Amerika'ya iltica hakkımı <laughs> kullanacağım deyince polisler panik oldular. Hayır biz sizi koruruz, ne demek, işte biz sizi çıkaracağız buradan falan. Zırhlı araçlar geldi. Hepimizi avukatları zırhlı araçlara bindirdiler ve biz öyle çıktık oradan. Yani çok acayip günlerdi yani hakikaten. Sonra tabii şimdi şey tartışılıyor ya, İmralı tecridi.
Evet.
Aslında İmralı'da her zaman tecrit vardı. Yani hiçbir zaman normal bir cezaevi ya da normal yasalara uygun bir tutukluluk söz konusu değildi.
Değil.
Sadece Öcalan'a göre düzenlendi ve bir cezaevi haline getirildi. Daha önce Yılmaz Güney'in falan da yattığı bir yer orası.
Evet.
Ve biz mesela hep o zaman da görüşme engelleniyordu. O zaman şey hep koster engeli denirdi hep. Koster bozuk derlerdi.
Evet.
Yani başka bir engel, şimdi engel de söylemiyorlar zaten artık ama o zaman hiç olmazsa bir engel söylüyorlardı. Koster bozuk diyorlardı. Biz şeyi çok iyi hatırlıyorum. Yani Mudanya savcısına gidip Hani bu koster bozuk diye bir şey olamaz. Yani başka bir araç bulun. Yani bizi götürebilirsiniz oraya, deniz aracı, başka bir araç getirin. Ve savcı bize açıkça şunu söyledi. Yetkili olan o aslında, oradaki savcı, yetkili olan savcı o. Bana dedi ki bana bir şey sormayın. Benim hiçbir yetkim yok. Peki dedi kim yetkili? İnanın yetkilinin kim olduğunu ben de bilmiyorum dedi. Açık açık bize bunu savcı kendisi söyledi. O zaman yetkili olan çok net Özel Harp Dairesi'ydi. Yani Genelkurmay'a bağlıydı ve tabii ki o zaman devletin yapısı daha farklıydı. Yani o zaman hani böyle hükümetler çok söz sahibi değildi. Esas olarak militer yapı, askerler söz sahibiydi. Ve o zaman da biz bunun bir Genelkurmay Başkanlığı'nın tavrı olduğunu çok iyi biliyorduk. Ha sonra devletin yapısı değişti ama devlet aklı değişmedi yani sonuçta.
Evet.
Yani avukatlar işkence gördü bir kere. Toplu olarak avukatları Ankara'da o şeyler araçlarından indirip dövdüler polisler. Birçok arkadaşımız yaralandı o polis saldırısında. Yani her türlü şey vardı. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz evden sokağa adımımızı atarken bugün öldürüleceğiz diye çıkıyorduk. Yani o duyguyu vermişlerdi bize. Bugün öleceğim. Başka bir şey yok. Yani çünkü o kadar çok ölüm tehdidi geliyorduk ve sonunda Taha Akyol bir yazı yazdı Milliyet Gazetesi'nde. O kadar büyük tehditler yaşanıyor, saldırılar yaşıyoruz ki Taha Akyol, onlar avukat görevlerini yapıyorlar. Onlara yapılan saldırılar yanlıştır filan. O zaman Taha Akyol tabii çok önemli bir gazeteciydi. Milliyet Gazetesi'nde böyle baş köşe yazısı yazdı. Bu da bir devlet aklının ürünüydü tabii ki yani o dönem. Çünkü anlatılamaz bir durumdu yani avukatların yaşadığı baskılar. Yani her gün gazetelerde boy boy resimlerimizi yayınlıyorlardı. Yani mesela benim o dönem ismim Apo'nun dişi kuşuydu. Apo'nun dişi kuşu şöyle yaptı, Apo'nun dişi kuşu buraya gitti. Özellikle kadın kimliği üzerinden de çok saldırılar yapıyorlardı. Ama bir süre sonra dediğim gibi o Taha Akyol'un yazısından sonra belli ki şunu da tabii anlıyorsunuz. O saldırılar da bir merkezden düzenleniyor ve sonunda yine bu sefer o merkezden daha normalleştirdiler. Yani daha herkes kabullendi. Hani böyle devam etti ama özellikle ilk 6 ay her gün ölüm tehdidi altında yaşadık yani. Mahkeme zaten çok çabuk bitti dava. Yani kimse ne olduğunu bile anlamadı. Yani biz o kadar uzun komisyonlar oluşturduk, yargılama, herkes bir konuyu aldı, her avukat grubu.
Bizim bunları yapmamız dahi ortamı sağlanmadı. Yani zaten karar verilmişti ve çok çabuk da bitirildi dava. Yani öyle mahkemenin avukatlara zaten kötü davranmasına artık şey kalmamıştı. Zaten o kadar baskı gördük, o kadar şiddete maruz kaldık ki avukatlar, yani artık bir de mahkemede saldırmaları gerekmiyordu. Dediğim gibi zaten hazır bir şey vardı. Çok çabuk da bitirdiler davayı. Yani zaten Türkiye'de bağımsız yargı hiçbir zaman olmadı. Yani tabii ki hele ki Öcalan davasında bahsedilebilir mi bağımsız yargıdan? Eğer olabilseydi, yani Kürt sorununun hem ulusal hem sosyal boyutu tartışılabilirdi. Yani mesela bence bu coğrafyada esas tartışılması gereken zaten şu. Yani her şeyi PKK üzerinden tartışılıyor. Yani PKK silah kullanmasaydı bunlar olmazdı gibi tartışılıyor. Ama o zaman şunu sormak gerekiyor. Seyit Rıza, Şeyh Said, onların yaşadıkları zaman PKK yoktu. Orada da Kürtlere büyük hak ihlalleri işlendi. Kürtler yok edildi. Mezarları bile yok bu insanların ortada. PKK yoktu ama o zaman. Demek ki burada tartışılması gereken o dört parçadaki, Kürt sorunu sadece Türkiye'nin de sorunu değil. Dört parçadaki bu aklın tartışılması gerekiyor. Biz davada bunu yapmak istiyorduk. Yani gerçekten Kürt sorununun çözümünü perspektif olarak alan bir savunma hazırlamak istiyorduk biz. Yani ona ceza verilmesin diye değildi bu şey. Bu sorunu gerçekten tartışalım. Şimdi zamanı artık. Yani Kürt hareketinin lideri yakalanmış, yargılanıyor ve bu davada Kürt sorununun tartışılması gerekiyordu. Neden biz bunları yaşadık? Neden PKK ortaya çıktı? Yani bütün bunları biz sosyal gerçekleriyle tartışmak istedik ama izin verilmedi tabii. Zaten Asrın Hukuk Bürosu oluşturuldu bu davaya bakmak üzere. Onu hep birlikte oluşturduk. Daha sonra Asrın Hukuk Bürosu devam etti davaya. Avukat arkadaşlarımız. Yani iç hukukta bütün yollar denendikten sonra zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gidildi. Yani tüm süreçler takip edildi. Şimdi tabii kendi iç hukuklarında bir takım düzenlemeler yaptılar. İdam cezasının kaldırılması da tabii ki en büyük etken Öcalan'ın da kararıydı. İdam cezasını uygulamak çok büyük çalkantılara sebep olacağını bildikleri için bu cezayı kaldırdılar. Yerine işte müebbet, ağırlaştırılmış müebbet hapis gibi iç hukuk değişiklikleri yaptılar. Şimdi Türkiye'de bir hukukçu olarak şu anayasaya uygun mu, bu uluslararası hukuka uygun mu tartışmasının bile artık ben çok lüks olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi iç hukukunu bile uygulamayan bir devletten söz ediyoruz. Yani bırakın altına imza attığı uluslararası sözleşmeleri, kendi iç hukukunu bile uygulamıyor. Örnek vereyim. Yani bir hükümlünün hakları bellidir cezaevinde. Avukatıyla görüşme, ailesiyle görüşme, Bir vasisi vardır. O vasinin verdiği vekaletname çerçevesinde avukatları belli günlerde görüşürler. Yani ama bu Öcalan'a uygulanmadığı gibi Öcalan'la aynı cezaevinde kalan diğer mahpuslara da bu hak ihlali yaratılıyor. Yani o cezaevinde kalan diğer 4 mahpus da aileleriyle görüşemiyorlar, avukatlarıyla görüşemiyorlar. Tamamen bir tecrit devam ediyor. Şimdi bunun iç hukukta hiçbir yeri yok. Hiç yeri yok. Yani neye dayandırabilirler ki görüştürmemeyi? Hiçbir şeyi yok ama maalesef ki bunu uyguluyorlar. Şimdi burada hani bu uygun mu değil mi? Evet, uygun değil. Böyle yapmaması gerekir ama yapıyor. Yani tanımıyorum diyor. Kendi yasamı tanımıyorum diyor. Şimdi ne diyebilirsiniz artık? Şimdi tabii biz Barış İçin Öcalan'a Özgürlük Komitesi'ni platformunu kurduğumuzda daha barış süreci başlamamıştı ve biz bu açıklamayı yapacağız, ertesi gün tutuklanırız diye beklerken bir iki gün sonra barış süreci başladı. İşte onun için diyorum yani burası böyle bir yer, yani her şey her anda değişebilir. Ve biz Barış İçin Öcalan'a Özgürlük Platformu olarak bakanlarla görüşmeler yaptık. AKP'li bakanlarla görüşmeler yaptık ve bize işte büyük bir şey içinde, güven ilişkisi içinde çok iyi gittiğini bu görüşmelerin, çok umutlu olduklarını, artık Kürt sorununun çözüleceğini, herkesin rahat edeceğini ve bakın ben yani 30 yıldır insan hakları hareketi içindeyim. 90'ları biz çok ağır yaşadık. Yani 90'lardaki bütün ihlallerin raporlarını İHD hazırladı ve biz hep ekip olarak gidip her şeyi gördük, oradaki acıları, yaşananları ve ben Kürtlerin yüzünün ilk defa güldüğünü barış süreci. İlk defa mutlu, herkes mutluydu. Yani Kürdistan'a gittiğinizde herkesin yüzünün mutlu, ilk kez başka konular konuşulduğunu gördüm mesela barış sürecinde. Ne bileyim yani sinema, müzik, ya insanlar başka bir hayat da var demeye başladılar barış sürecinde. Bambaşka bir kısa bir süreydi o yani. Hakikaten ne kadar barışa ihtiyaç olduğunu gördük ve aslında herkesin onu istediğini, hani böyle bir şey istediğini, artık rahat yaşamak istediklerini, bir çocuğum gidecek mi endişesi yaşamadan aileler yaşamayı öğrendiler o kısa süreç içinde. Yani demek ki olabiliyor. Yani bu coğrafyada ha buradan gerillalar geldiğinde onları insanlar sevgi gösterileriyle karşıladılar ve hiçbir şey olmadı. Türkiye'de sokaklara insanlar dökülmedi. Devlet isterse oluyor demek ki. Yani devlet isterse yeni bir barış süreci başlayabilir ve bence bu çok, son derece önemli. Çünkü 2022 yılındayız. Yani artık nedir bu? Yani nedir bu çözümsüzlük? Hakikaten insanın aklı almıyor bunu. Yani düşünebiliyor musunuz? Örneğin İngiltere'de Yani şey döneminde, pandemi döneminde konutunda şey verdi diye, bir yemek verdi diye başbakan sorgulanıyorken bizim kendi coğrafyamızda yaşadıklarımıza bakın yani.
Evet.
Ne kadar büyük bir fark var.
Evet. 2015 yılından sonra ise gerek Kürdistan'ın bütün coğrafyası olsun, gerek İmralı'daki tecrit olsun giderek derinleşti, savaş derinleşti. Bugüne kadar da bu sürüyor. Bu sadece aslında Kürtlere değil, Türkiye'nin bütün halklarına bir maliyet olarak çıktı. Hani buradaki durum. Yine ifade ettiğiniz Öcalan üzerindeki durum. 2015 yılından sonra neredeyse avukatlarıyla görüşemedi.
Hı hı.
Sadece bir görüşme gerçekleştirebildi. O da 200 gün süren açlık grevleri sonucunda.
Hı hı. Hı hı.
10 aydır ise herhangi bir haber alınamıyor kendisinden.
Hı hı. Hı hı.
Ama iktidarı olsun, muhalefeti olsun bugün çok rahat bir şekilde çıkıp Öcalan üzerinden konuşabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veyahut Öcalan üzerinden siyaset yürütebiliyorlar. Öcalan üzerindeki bu tecridi, bu çöktürme planını ve bugün yaşananları bir bütün olarak siz nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Şimdi bir kere bunun hem siyasi hem ekonomik yönü var. Aslında Öcalan'ı avukatlarıyla ve ailesiyle de görüştürmemelerinin nedeni çözümsüzlük politikasıyla ilgili. Devlet ne zamanki çözüm sürecini bitirdi ve yeniden bir çözümsüzlük politikası uygulamaya başladı. Bir bakalım, yani sadece Kürtler değil, bu coğrafyada yaşayan herkes büyük bir ekonomik baskıda yaşamaya başladı.
Evet.
Çünkü savaş şiddetlendiği sürece o savaş önce yoksulun ekmeğini çalıyor. Yani bütün bu fakirleşmenin en büyük nedeni de savaş. Bunu muhalefetin maalesef göremediğini görüyoruz. Bu süren çatışmalı sürecin bu coğrafyada yaşayan bütün halkların haklarını ihlal ettiğini düşünüyorum ve bunun üzerinden bir siyaset geliştirmek gerektiğini düşünüyorum. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun aslında kendisi de bir mağdur, bir Dersim soykırımı mağduru, bu kendisi dile getirmese de biz biliyoruz bunu. Son günlerde söylediği hani işte barışmayı temel alan helalleşme tabirini kullanması ya da şeyin demokrasinin yolu Diyarbakır'dan geçer ki bunu ilk o söylemiyor.
Evet.
Ben Demirel'den beri bütün liderlerden duydum yani bu sözü. Hep sıkışınca yani Kürtlerin oylarına ihtiyaçları oldukça bütün liderler demokrasi yolu Diyarbakır'dan geçer der. Ama bunu demesi bile önemli. Ben önemsiz bulmuyorum. Ona söylettiren bir hareket, bir güç var çünkü.
Hı hı.
Ama burada tabii ki sadece Diyarbakır değil, İmralı'yı da Temel almaları gerekiyor. Yani çünkü orada bu coğrafyada çok büyük bir kesimin kabul ettiği bir kişi cezaevinde ve kendileri zaten devleti yönetenler seçim öncesi ondan mektup okutuyorlar. Yani demek ki çok önemli bir figür onlar için, bir siyasi figür. Daha bir hafta önce Cumhurbaşkanı Erdoğan işte onu dinlemiyorlar, işte o onları eleştiriyor filan gibi ama hep bir figür olarak var. CHP biraz daha şey olsa, cesur davranabilse belki çok şey değişebilir. O zaman çünkü AKP de değişmek zorunda kalacak. Yani onun için bence bu coğrafyada maalesef ki iktidar ve muhalefet aynı zihniyetten beslendiği için çok fazla çözüm olmuyor. Ama yine de yani umudu tabii ki yitirmemek lazım. Çok büyük baskı altında bu avukatlığı aldık ve çok büyük saldırılar yaşadık. Ama hiçbir zaman bir pişmanlık duymadım. Her zaman yapmamız gerekeni yaptık diye düşündüm. Çünkü eğer Kürt sorunu bu kadar konuşulabilir hale geldiyse artık onun avukatları mesela barış sürecinde avukatları her televizyona çıktılar, konuştular. Demek ki bunlar olabiliyor. İşte bunu yaratmakta bir payımız olduysa bizim de ne mutlu. Yani Öcalan'ın avukatı olmak, Kürt halkının avukatlığını yapmak demek yani.
Cesaret.
Yani o dönem tabii ki cesaret istiyordu. Yani ama ben dediğim gibi en doğrusunu yaptığımızı düşünüyorum.